Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Willy Wonka çikolatası yapacağız arkadaşlar. Bu videoda hem etkinlik yapmış olacağız hem de çok eğleneceğiz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Haydi hemen videoya geçiyoruz. Evet, şimdi başladık. Nasıl yapıyorduk bunu?
Ben yardımcı olayım.
Peki.
Şimdi çikolatamızın boyutu bu şekilde.
Tamam.
Büyüklüğü böyle değil mi?
Aynen öyle. Evet arkadaşlar.
Renklerimizi belirleyelim.
Tamam.
Yalnız neye benzemesi gerekiyor siz bir daha söyler misiniz? Neye benzemesi gerekiyor?
Willy Wonka çikolatasına benzemesi gerekiyor.
Önce o zaman bir tane Willy Wonka çikolatasının resmini karşımıza almamız gerekiyor.
Peki.
Hı.
Ama nasıl?
Şöyle bir tane diğer telefonu alabilir miyiz? Willy Wonka bulabilir misin?
Evet.
O esnada siz de bir su için.
Evet arkadaşlar.
Birazdan görüşmek üzere.
Ya baba ondan sonra. Evet arkadaşlar. Yani şimdi Willy Wonka çikolatasını herkes biliyordur yani 70'lerde mi yaşadı mı? Ben bilmiyorum Willy Wonka yaşıyor mu yoksa yaşamıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Ya öldü ya da 70'lerde mi kaldı ne? Fabrikası var mı yoksa çikolatası mı var? Evet arkadaşlar, Willy Wonka çikolatamız böyle. Biraz daha yaklaştır. Heh. Evet arkadaşlar, buradan baka baka yapacağız arkadaşlar. Willy Wonka çikolatamız işte burada. Tam karşınızda. Evet tamam, oyalama oldu.
Tamam. Bu da bize böyle dursun burada.
Haydi başlayacağız. Tamam.
Bakalım buna bakarak yapalım.
Peki. Peki efendim.
Evet. Burada en çok kullanılan renkleri bulalım.
Şimdi en çok kullanılan renkler arkadaşlar.
Kahverengi, kırmızı.
Kahverengi, kırmızı,
Evet. Bir de golden ticket için
bir de dolgun tıkıt için sarı kartonumuzu aldık arkadaşlar.
heh. Bizim yalnız şöyle bir sorunumuz var. Kırmızı kağıdımız yok. O ne olacak?
Tamam arkadaşlar. Acaba yardım alabilir miyim?
Kırmızı kağıt bakalım. Annesi sizden yardım alabilir miyiz?
Evet.
Kırmızı.
Lütfen kırmızı getirir misiniz efendim?
Beyefendi bakabilir misin? Biz kalıbımızı çıkartalım şimdi.
Evet.
Çikolatamızı böyle koyuyoruz.
Arkadaşlar çikolatamızı böyle koyduk.
Heh. Yalnız yapıştırmak için böyle bir pay yapalım.
Tamam, yapıştırmak için.
Oo, kırmızı da geldi.
Oo evet arkadaşlar, kırmızı.
Kartonumuz burada arkadaşlar.
Evet. Şimdi
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
başlıyoruz. Çok heyecanlıyız. Hep beraber.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi Atlas Bey, ben sizin YouTuber isminiz neydi? Atlantis.
Charlie Atlantis 22.
Charlie Atlantis 22. Memnun oldum. Çok güzel bir isim seçmişsiniz.
Aynen öyle.
İnternet isimlerine ne deniyordu? Nickname.
Nickname evet.
Sizin nickname'iniz Charlie Atlantis 22.
Aynen öyle, tamam.
Peki. Şöyle bir tutar mısınız, yardım olsun beyefendi?
Peki.
Kalıbımızı tutalım.
Evet arkadaşlarımız böyle görsün.
Buradan da tutunuz. Teşekkür ederiz. Tamam, evet, aynen, arkadaşlarımız böyle görsün.
Heh.
Şöyle arkadaşlara da gösterelim. Bakın kalıbı oturttuk. Şimdi böyle kahverengi kağıdımızı kalıp yapacağız.
Evet.
Çikolatamızın arkasına yapıştırmak için ilk önce arka kısmı kesiyoruz.
Tamam.
Buyurun efendim.
Şimdi makası alalım.
Hatta şöyle yapalım. Bak bak, aklıma şu geldi. Bir daha böyle uğraşmayalım.
Evet arkadaşlar, böyle yapalım.
Böyle şey yapalım. Heh.
Şimdi nereden kesiyoruz beyefendi?
Tamam. Şimdi şöyle. Hemen ben sana yardımcı olacağım.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi biz yapıyoruz.
Hı. Evet. Evet, evet, evet. İşte bu.
Arkadaşlar böyle. Heh.
Şuradan kesebiliriz beyefendi. Şuradan biraz paylı keselim. Hı.
Peki. Arkadaşlar size de şöyle göstererek.
Çok güzel. Devam et.
Arkadaşım
Düz keselim.
tamam.
Hı hı. Artık şey oldu. Bir saniye, daha kolay kesmemiz için şunu, evet, artık çizgimiz belli oldu. Evet.
Aynen öyle beyefendimiz.
Heh. Hı.
Arkadaşlar cartçurt sesi geliyor da makas biraz cartçurt oldu.
Kestiğimiz parçayı gösterelim arkadaşlara.
Kestiğimiz parçamız bu arkadaşlar.
Bakın işte bütün olay burada dönüyor.
İşte. Evet, bütün olay bu arkadaşlar.
Evimizin betonu oldu.
Oldu.
Çikolatamızın kahverengi ambalajı oldu.
Oldu. Şimdi beyefendi şuradan kesiyoruz.
Dur. Ben şunu önereyim önce. İsterseniz, siz kabul ederseniz.
Tamam.
Çikolatamızı böyle yapıştıracağız ya.
Evet.
Heh. Bence şöyle bak. Şöyle yapıştıralım. Tamam mı?
Evet.
Ama yapıştırmadan önce şöyle evet bak işte çikolatamız yavaş yavaş şekilleniyor. Buradan keselim beyefendi.
Evet.
Evet, şuradan böyle.
Evet arkadaşlar, siz de görüyorsunuz.
Çok değil, buradan. Heh. Heh. Düz düz.
Tamam. Kesiyoruz arkadaşlar. Hadi. Herkes kanala abone olsun lütfen.
Okey. Tamam. Hı.
Her yorumunuz benim için çok önemli arkadaşlar. Artık her videonun başında 16 like atacağım size.
Kaşındığım için özür dilerim.
<laughs> Ne alaka?
Biraz hoş olmadı ama.
Neyse.
Hı. Evet. Yapıştırdık mı?
Yapıştırma kısmımız böyle. Evet, yapıştırıcıyı sürelim lütfen beyefendi.
Evet. Arka kısmını bol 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 yapıştıralım.
Heh arkadaşlar, arka kısmı bol bol yapıştırın ki
Kuvvetli olsun.
kuvvetli olsun.
İkide bir soyulmasın, çıkmasın.
Evet, yani
Çikolatamızı korusun. İçindekiler erimesin.
evet, erimesin.
Hem soğuktan hem sıcaktan korusun.
Evet, hem sıcaktan hem de soğuktan korusun.
Çünkü Willy Wonka çikolatası çok naziktir. Hemen eriyebilir.
Evet, evet.
İçindeki formülünü gizli tutuyorlar. Acaba neden yapıyorlar?
Arkadaşlar neyden yapıldığını vallahi bilmiyorum. Yani bir bileniz varsa yorumlara yazsın yani.
Aynen öyle. Bekleriz yorumlarda.
Yorumlara yazın yani.
Bence cevizden yapılıyor. Ceviz ve çikolatanın birleşimi.
Arkadaşlar şimdi tahmin etmeyelim. Willy Wonka bunu biliyor. Ama söylemiyor çünkü yaşamıyor.
Söylemiyor.
Gerçi yaşadığını ben de bilmiyorum sayın seyirciler.
Yok. Bu bir sır. Bu bir sır.
Yaşadığını bilmiyorum ya az önce de söylemiştim. Ya öldü ya 70'li yıllarda var ya 70'li yıllarda öldü ya da hiç yok. Onu yani öyle. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Beyefendi, sizden çok önemli bir yardım rica edeceğim.
Ne?
Bu yardımınız benim için çok önemli. Tabii evet, onlar da lazım bak. İşte biz yıllardır bunu aradık, düşündük, düşündük.
Dük.
Annemiz getirdi. Zaten anneler bu işe yarar.
Evet arkadaşlar.
Eksikleri tamamlamaya yarar değil mi?
Evet.
Hı. Hadi bakalım. Şimdi bak.
Willy Wonka yazacağız ama nasıl yazacağız?
Ah. Yavrum, ben senden neyi rica ediyorum? Hadi bakalım, sihirli parmaklarınla şurayı güzel bir yapıştır bakalım. Al bakalım şunu. Şuraya kocaman bir yapıştırma.
Buraya mı?
Sihirli parmaklarına, evet. Yapıştır. Bak dur. Yapıştır, hiç şey yapma. Birazcık bak, bir dakika. Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Heh, heh. Hı.
Ha.
Ben de yardım edeyim. Şöyle yapalım.
Tamam. Tamam beyefendi.
Beyefendi tamam.
Tamam.
Oh.
Heh.
Heh. Heh. Heh. Şöyle de yapalım.
Tamam, nasıl olacak? Heh.
Dur.
Evet arkadaşlar. Willy Wonka çikolatamız olacak. Şimdi biraz daha yapılınca göstereceğiz arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Biz göstereceğiz zaten yapıp.
İşte Willy Wonka çikolatamızın zaten %70'i oldu. Çünkü önemli olan kalıptır arkadaşlar.
Evet.
Tatam.
Tatam. İşte Willy Wonka bu oldu.
Bakın bakalım benzedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benzedi mi bir bakın. Şimdi üstüne de bir Wonka yazacağız.
Oo, kırmızı. Aa, önce ne yapacağız biliyor musun? Kırmızı kuşak yapacağız.
Aa. Arkadaşlar kırmızı kuşak da yapmamız gerekiyormuş. Yani %70'inden 65'e düştü.
Tamam. <laughs>
Gülünecek bir şey yok onda. Aklımıza gelmediği şey bir yıl bu geldi. <laughs> Haydi beyefendi, burada ağaç olduk. Valla ağaç mı olduk?
Atlas 10 dakika boyunca çektik çektik, ortada hiçbir şey yok. Bizi kimse izlemez.
Beyefendi de.
<laughs> Beyefendi.
Vallahi.
Yok be, şaka diyorum. İzler. Ama biz kendi kendimize izleriz, like atarız, boş ver. Bu bizim ilk çünkü.
Like atanlar olur yine izleyenler.
Olur olur.
Ya arkadaşlar şimdi gelip yani izleyebilirsiniz de. Yani isterseniz de izleyebilirsiniz.
İzleyin izleyin, bir şey kaybetmezsiniz. İzleyin.
Evet, hem yapılışını öğrenmiş olursunuz hem de.
Biz ambalajını yapıyoruz, içini doldurmak sizin. İçini doldurmak size kalmış bir şey.
Evet.
İstediğiniz çikolataları yapabilirsiniz. Fındıklı, cevizli, meyveli. Beyaz çikolata bile yapabilirsiniz. Beyaz.
Hatta buzdolabı poşeti. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi.
Evet.
Güzel.
Şimdi Wonka yazacağım.
Dur. Wonka yazma. Kuşaklarımızı yapalım.
Hem kuşak yapacağız arkadaşlar. En önemli kuşak.
Heh.
En önemli kuşak.
Heh. Şöyle.
Ha. Yani şöyle yapacağız.
Hı.
Arkadaşlar bu bilim işi biraz.
Hı hı.
Hani babamız yapıyor.
Tabii. Bu birazcık büyük şey.
Aynen öyle arkadaşlar.
Beyefendi, ilk yapmamız gereken şekil hangisiydi?
Şöyle bir şey.
Hı.
O kadar da değil yani. <laughs> Arkadaşlar biraz abarttım.
Biraz hızlı olur musun?
Tabii.
Ah.
Nasıl?
Bir dakika.
Bunu sen yapıştırabilir misin?
Hah. Oldu.
Ay güzel.
Arkadaşlar tamam. Bakın böyle oldu işte arkadaşlar. Bir dakika yapıştıralım. Evet böyle oldu arkadaşlar. Bakın. Sence bir de benziyor mu?
Çok benziyor.
Bence de. Evet arkadaşlar. Yapıştıralım. Böyle. Aynen böyle.
Harikasınız.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Şimdi ikincisini yapalım. Buraya. Böyle. Değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Aynen öyle arkadaşlar. Şu yapıştırıcıyı şuradan alalım. Kes baba. Ay kes efendim. Efendim lütfen keser mi?
Keseceğim beyefendiciğim.
Evet arkadaşlar biz biraz uzun sürüyor. Yapılışını öğrendik. Yani öğrendik. Yani buzdolabındaki çikolatalarda, şeydeki çikolatalardan, buzdolabındaki çikolatalardan ve dışarıdaki çikolatalardan koyabilirsiniz. Dur hemen göstereyim. Öyle. Neyse arkadaşlar. Bakın arkadaşlar işte kutumuz böyle oldu. Şu tarz gibi bir şeyler koyabilirsiniz. Neredeydi? Yok. Neyse arkadaşlar biz videomuza devam edelim.
Nereden yapıştıracaksın? Şöyle yapıştır bakalım. Olur mu? Ya da şöyle yapalım.
O olur.
Dur. Birazcık keselim bunu. Hı.
Arkadaşlar birazdan göstereceğiz.
Bunun gibi yapıştır bakalım.
Birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Böyle yapıştırıyorduk. Heh tam dibe. Heh yapıştı.
Dur.
Tamam.
Dur.
Tamam. Yapıştırıcı kalmış.
Hı.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Yani biraz biraz benzetmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi beyefendi şu kadarını keseceğiz. Çok azıcık. Beyefendi çok azını keseceğiz dedik.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Yani benzetmeye çalışıyoruz da yani.
Hı hı.
Yani böyle benzettik yani. Başka nasıl?
Sence benzemedi mi?
Yani arkadaşlar evet benzedi bence.
Tamam o zaman. Al bakalım.
Bence benzedi, öyle değil mi arkadaşlar?
Bunu nereye yapıştıracağım?
Buraya yapıştıracağım.
Tamam.
Hemen şöyle arkadaşlar.
Bunun üstüne. Yemek masamıza değmesin. Hı.
Yemek masasına değmesin. Unutmayın, yemek yenilen masa. Biz yemek yenilen masada yapıyoruz. Hı?
Hı.
Tamam. Nasıl? Hah, oldu.
Hı.
Evet arkadaşlar. Bir tanesi de böyle oldu. Yani baya baya benzetmişik, öyle değil mi? Evet.
Kesinlikle.
Bence de kesinlikle benzetmişik yani.
Şunu da yapalım, o kaldı. Hadi onu sen kes yap.
Bir tek o kaldı arkadaşlar. Onu ben kesemeyeceğim.
Hı hı.
Sen kesemeyeceksin.
Kesersin kesersin.
Ya sen ke.
Aa, yap bir kere dene. Olmazsa ben şey yaparım. Ben.
Arkadaşlar en zoru bana geldi. Ah. Bu kadar yapabildim.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Benim de el becerim böyle. Ne yapalım?
Al bakalım, yapıştır. Hı. Süper.
Evet arkadaşlar, kırmızı kuşaklarımız oldu. Nasıl olmuş?
Harika, ben çok beğendim.
Sana sormuyorum, seyircilere.
Peki. <laughs> Şimdi şu sarı reklamı yapalım üstünde.
Evet.
Tamam.
Şimdi sarı reklam.
Sarı yıldız. Tamam.
Dur hemen şuradan.
Şöyle yapalım. Bak bundan keselim, bunu da yapıştıralım. Win yazalım içine, olur mu?
Tamam.
Win. Win.
Tamam.
Hı hı.
Ben hemen kahverengimizi aldım ya da gri sizin için hiç fark etmez.
Önce bir yuvarlak keser misin? Bir yuvarlak kes bakalım. Ben de yıldız şekline koyayım onu. Sonra içine yazı yazalım. Bir yuvarlak kes bakalım. Yuvarlak.
Aa, benim bir planım var arkadaşlar.
Hı.
Böyle yuvarlak yapamadığımız anda
Biraz küçük oldu. Bizim daha büyük bir yıldıza ihtiyacımız var. Tamam mı?
bu kadar yeter mi?
Yeter. Kes bakalım onu, bir yuvarlak yap.
Sonra sen düzeltirsin.
Ben şimdi Wonka yazıyorum, tamam mı? Wonka'ya yazacağım.
Evet arkadaşlar, babam Wonka'yı yazıyor. Ben kesiyorum. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bana da hep kusura bakmayın diyor yani. Alışkan haline gelemez. Öyle değil mi?
Hı hı.
Yorumlarda yazın yani.
Sürekli özür dilemek ve sürekli kusura bakmayın demek hoş bir şey değil.
Evet arkadaşlar. Bunu şimdiki babam bize hatırlattı. Çok büyük bir öneri. Yani şuraya koyalım. Baba
Uçan mürekkepmiş bu.
ah baba ah.
Çikolata sihirli olma özelliklerini göstermeye başladı. Çikolata gerçekten sihirliymiş.
Aa, mavi şey yapalım. Bu.
Maviyle mi? Ama mavi yazı yok.
Hı hı. İyi tamam.
Neyle yapalım?
Arkadaş bunu ne yapsana beyefendi. Hah. Arkadaşlar bazen gerçek hayatta gibi hissediyorum. <laughs> Ben de hemen şunu yazayım. Arkadaşlar yapıyor. Yani benzetmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar. Win yaptım. Umarım gözüküyordur. Hah. Altını yazmayacağım. Altı biraz zor. Evet arkadaşlar şöyle ufak ufak yapalım.
Wonka yazacaksın.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, benimki oldu. Bak boyamasını da göstereyim böyle. Heh. Şimdi kurumasın diye koydum. Bak.
Dur şimdi.
Buraya alt yazı da var.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim winim oldu. Şimdi beyefendi bize, tekrar söyleyeyim, beyefendi bize şimdi Wonka yazıyor. Bakmaya gerek yok da aslında. Win. Win, win, win. Baba winim olmuş. Ay efendim, winim olmuş mu?
Olmuş.
Aynen öyle diyorsunuz yani.
Ay. Şimdi.
Win. Tek win yazabildim. Hayır, orada değil. Baba, ay efendim.
Hı.
Şurayı da yazar mısınız altını?
Yazarız.
Lütfen.
Tabii. Tabii tabii. Hangi kalemle yazalım? Siz söyleyin kalemi.
Bu kalemle yazın efendim. Bu kalemle.
Tamam. A trip to Wonka's Chocolate Factory.
Evet, trip işte.
Sarı bilet çıktığında fabrikaya ücretsiz gezi kazandınız. Tamam mı?
Aynen öyle.
Böyle. Şimdi bunu yıldız yapalım. Kenarda.
Tamam.
Bak böyle kenar.
Tamam arkadaşlar.
Bak böyle.
Tamam, şimdi yıldızla uğraşmaya gerek yok şimdi.
Hı hı. Yapmayalım böyle yıldız.
Yok tamam, bu kadar. Hayır, yapmayalım.
Hı. Tamam.
Tamam, bu kadar yetti.
Tamam. Golden ticket yapacağız mı?
Evet arkadaşlar, yapacağız.
Tamam.
Golden Ticket da yapacağız.
Onu da yapalım.
Golden Ticket'ı açalım lütfen beyefendi.
Willy. Arkadaşlar.
Bunu yapıştırdın mı?
Hı? Arkadaşlar bakın Willy Wonka böyle oldu. Nasıl ama benzememiş mi arkadaşlar? Efendiye soralım. Benzemiş mi efendim?
Benzemiş. Golden Ticket'ı ne yazacağız üstüne?
Golden Ticket.
Hı hı. Hangi kalemle yazalım? Bak şöyle koyacağım. Çikolatayı açtıklarında içinden Golden Ticket'ı bulacaklar.
Tamam, Golden Ticket yazalım.
Hı hı.
Lütfen.
Dur. Dur şimdi.
Golden Ticket.
Hı, bak şimdi şöyle. Golden Ticket.
Hı-hı.
Heh.
Ama üstüne yazı yazmadık.
Tamam. Dur şimdi bunu küçültelim azıcık.
Azıcık.
Hı hı. Bak böyle. İşte Golden Ticket. Hop içinde.
Hani göstersene.
Tamam, ne yazacağız üstüne?
Golden Ticket.
Tamam, ver yazalım.
Onu da yaz. Golden Ticket.
Gold.
Arkadaşlar biliyorsunuz siz de izlemişsinizdir küçükken Willy Wonka'nın filmini, Charlie'nin, yani Charlie'nin çikolata fabrikası demek istedim.
Yanlış oldu.
Glorbo Fruttodrillo yaz. İstersen Glorbo Frutti.
Golden Ticket. You win
Evet arkadaşlar.
a trip. Trip to Wonka Chocolate Factory.
Yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Bak. Golden Ticket. Siz you kazandınız. Win. E bir trip yolculuk. To Wonka. Nereye? Wonka'nın çikolata fabrikasına bir yolculuk kazandınız. O Golden Ticket. İşte böyle.
Aynen öyle.
Hı hı.
Şimdi en son kısmına geldik arkadaşlar. Çikolatayı koyma. Evet arkadaşlar, çikolatamızı koyuyoruz. Ama önce açmamız lazım.
Nerede bu? Ah. Evet arkadaşlar. Şimdi gösterme.
Hı. İçine mi koyacağız? Koymayalım. Böyle yapıştıralım.
Koyalım.
Bak lastik getir. Bak şimdi lastik getir, böyle verelim. Hediye sürpriz.
Hayır.
İçine konmaz ki. Bak buradan açamayız.
İçine koy. Hayır.
Bağlı bu.
Hayır, buradan.
Buradan mı açacağız?
Buradan girer.
Söyleseydin baştan. Dur bakalım. Baştan girer mi? Ha, buradan giriyormuş. Doğru. Tamam doğru. Aa, bravo Atlas. Hiç düşünemedim ben bunu. Aferin sana.
Hı hı.
Tamam. Açma. Öyle koyalım paketinle daha iyi. Batmasın, erimesin, batırmasın. Tamam mı? Yiyecek kişi açsın. İşte böyle. Dur. Yavaşça. Hiç acele etmeden.
Evet.
Ha? Yavaşça. Aferin. Dur. Dur tatlım. Şöyle yapalım. Dur şimdi. Heh. Böyle hafifçik. Heh. Heh şöyle. Tamam. Göster bakalım şimdi.
Evet arkadaşlar, her şeyimiz tamam.
Her şeyle tanıt.
Çikolatamızı da koyduk. Davet şeyini de koyduk. İşte oldu arkadaşlar. Willy Wonka çikolatamızı yaptık.
Gururla sunuyoruz.
Evet. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Biz de siz de eğlendiniz, biz de eğlendik. Bu tarz videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Yine bekleriz.